Evet, şöyle tereyağımızı şimdilik göz kararı koyduk.
Hı. Kaç kişilik bu Fido? Kaç kişilik yapıyoruz?
Yani şu an 5 gibi gözüküyor.
5 normal insan değil mi?
Evet. Evet.
Çok yiyenler, çok yiyen 3 kişiye yeter.
Yani evet.
Yani.
Şimdi bu yağı güzelce eritiyoruz. Hafif böyle.
Eskiden çok moda değildi bu kuymak ya.
Evet.
Bu dizilerle beraber, sosyal medyayla beraber biraz şekillendi.
Son. Evet. Evet. Şöyle
Yağı iyice erittin.
eriyor. Evet. Köy tereyağıysa daha güzel oluyor.
Hı hı.
Onu hiç beklemeye gerek yok.
Seninki ne tereyağı? A101 tereyağı.
Evet, ne yazık ki.
<laughs>
A101 tereyağı olunca birazcık böyle azıcık, evet, azıcık kokusu çıkana kadar.
A101 aromalı.
Sonra kişi başına bir kaşık olacak şekilde mısır ununu koyuyoruz.
Kişi başı bir kaşık.
Biz şimdi bugün 5 kişilik yapacağız.
Abi, abi benim kaşık biraz fazla olsun. <laughs>
Tamam. 3, 4, 5. Hadi bir tane de misafir payı koyalım.
Tamam.
6.
Aa, sonra tabağın hepsini koyacağın gibi geliyor bana.
Burada dikkat edeceğiniz şey unun iyice böyle tereyağıyla ıslanması gerekiyor.
Hı.
Yoksa pürtük pürtük olur. Pürtük pürtük kalır.
Hmm.
Yani daha doğrusu herkesin bir modeli vardır ama ben böyle yapıyorum.
Herkesin bir tarzı var. Bizim kemençe ustası öyle diyordu.
Evet, herkesin bir tarzı vardır. Böyle iyice yedirmeye çalışıyorum. Bu sırada da hafif hafif kavruluyor un.
O sırada sen bize kaymak kuymağından bahsetsene Fido.
Yani normalde kuymak buralarda benim bildiğim, biraz da yaptığım kadarıyla kaymaktan yapılırmış. Yani öyle tereyağından değil de.
Eskiden.
Şimdi de yaylalarda aynı şekilde kaymaktan yine yapılıyor ama hani kaymağı, teşekkür ederim. Kaymağı her kes bulamıyor tabii.
Ekmek de geldi bu arada fırından sıcak sıcak.
Evet.
Oh süper.
Evet. Birazdan arkadaşlar ekmeğin kenarından tereyağına bandıra bandıra.
Şimdi insan diyor ki ya şu kadarcık şey nasıl yetecek 5 kişiye değil mi? Nasıl çoğalacak?
Evet, bayağı bir çoğalıyor.
Hmm, enteresan.
Un hiç fark etmeden, hele de küçük küçük böyle kuymak kaplarında yapıldığında çok koyarsan taşıyor.
Biraz kavuruyorsun değil mi bunu? Hafif biraz kokusu çıksın diye yani.
Evet, hafif kavuruyorsun. Evet. Buna çok hafif daha tereyağı koymak istiyorum.
Bu aşamada koysan zarar etmez değil mi?
Yok, yok. Hatta sonradan eritilip dökebilirsin de.
O işin biraz sahteciliği ama onu restoranda biraz yapıyor galiba. Hani yağı yüzüne çıktı görüntüsü ve aslında çıkmıyor da üstten döküyorlar.
Çok ha, ha yok, yok. Eğer kuymağı kısık ateşte bekletirsen zaten o yağını yüze doğru vermeye başlıyor.
İşte işletmecilikte ne oluyor? Acele acele, hızlı hızlı yağ çıkmasını bekleme, eritip üstüne döküyorlar.
Bura evet, yok. Yok. Koyduğun yağda dikkat edeceğin şey şu şeyin, unun ıslanık olması lazım. Yani hafif böyle gördüğün üzere.
Hmm.
Bazıları soğuk su döker ama ben soğuk su dökmüyorum.
Neden?
Soğuk su dökmüyorum. Un daha böyle iyice böyle kendini veriyor ama sıcak suyla un daha güzel oluyor.
Verelim suyunu bakalım.
Hafif hafif, birden değil de yine karıştırarak
Oo. Dere manzaramızı da çekelim mi?
çekelim.
Dereler akar gider.
Eğer un iyice tereyağı tarafından sulanmamış olsaydı bu topak topak olurdu, açılmazdı. Ama unu iyice tereyağı yani yeterli miktarda olursa topak topak olmuyor gördüğün gibi.
Hmm. Hmm.
Olunca da açılıyor zaten.
Ama bütün sırrı verdin şimdi. Oldu mu böyle?
Olmuştur.
Daha kimse restoranlara gitmez artık, evde yaparlar yani.
Yani yaptıkça öğrenirler.
Bütün sırrı verdik. Restoranlarda arkadaşlar kuymağınızı özellikle söyleyin. Biraz kavursunlar, böyle çiğ çiğ getirmesinler. Yani inanın restoranlarda şu şekil gelenleri gördüm yani. Pişmemiş, kavrulmamış.
Bu şimdi daha ortasında bunun daha işlemleri olacak.
İşte böyle götürenleri gördüm yani.
Evet.
Evet. Buradan yetkililere sesleniyor musun?
Sesleniyorum, selam olsun.
Bundan sonra kaç dakikada pişer bu? Fido?
Yani benim dakika tutmuyorum ama dikkat ettiğim şey altının kısık ateşte tutmasını sağlamak. Onu zaten kenardan göreceğiz, birazdan göreceğiz. Kenardan böyle göz göz olmaya başlayınca anlıyorsun ki altı tuttu artık, alabilirsin.
Hmm. Hmm. Evet. Tel peynir, kuymak peynirim ne oluyor?
Normalde tel peyniri Trabzon'da.
Tel peynirinden oldu. Onu hemen şimdi atacağım mı?
Evet, tel peyniri.
Biraz pişmesin mi?
Yok, hemen atacağım. Tuzunu koyacağım. Bak dikkat edersen göz göz tereyağı kendini vermeye başladı yukarıya doğru.
Hmm.
Bu yörede ona tereyağı kusuyor derler.
Hmm.
Çıkıyor yani.
Anladım.
Bunu tabii ince ince doğrasak daha güzel olurdu.
Şimdi de restoranlarda, bugün restoranlara çok yüklendik ama
Evet.
<laughs> taşlayacaklar bizi.
<laughs> Aynen.
Restoranlarda şimdi peyniri böyle bol basıyorlar, böyle tutup kaşıkla uzatıyorlar ya.
Evet. Evet.
Bilmeyenler de zannediyor ki ya ne süper kuymak olmuş. Halbuki peyniri ne kadar çok koyarsan o kadar çok uzar yani.
Evet, uzuyor ve ya şöyle peyniri koy, uzayan peyniri koyunca bir şey olmuyor ama kaşar peyniriyle yaparsan kaşar peynirini çok bekletirsen eriyor içinde ve uzamıyor yani hani. Yani kaybolup gidiyor.
Kaybolup gidiyor.
Sadece aroması belki yağın tadı geliyordur ama şimdi
Hmm. Hı. Ne derler? Tavada dönecek kuymak ha?
evet bu aynen. Bu şekilde şimdi bekleyecek. Bu şekilde daha karıştırmayacağız.
Beklesin bakalım.
Belki birazdan bir kere daha şuna büyük kalın doğradığımız için bir kere daha karıştırırız. Sonra bak şöyle olacak. Şuralar görüyor musun? İyice böyle göz göz olmaya başlayınca birazdan göstereceğim.
Göz göz olmuş sinemdeki yareler.
Altını evet. Evet, göz göz olmuş.
Bu dert beni iflah etmez pareler.
Evet.
Nasıldı o türkü?
Türkücü sensin, ben bilmem. <laughs> Evet. Evet. Şimdi daha eriyor henüz.
Tabii biz peyniri biraz idareli kullanıyoruz. Değil mi?
İdareliden ziyade peynir tel peyniri değil bu peynir.
Hmm.
Yani şey ne deniyor ona? Kuymaklık peynir olarak geçiyor ama hani buranın yöresel tel peyniri değil.
Hmm.
Çeşnili kuymaklık peynir olarak marketten alıyoruz.
Hmm. Ama tam orijinali değil diyorsun.
Yok değil, olsa şöyle şey yapması lazım.
Değil mi?
Şimdi bu burada hiç kaşığı alıyoruz şimdi. Bu burada hiç dokunmadan bu şekilde bırakacak.
Bak yağını bırakmaya başladı Fido.
İyice yüzüne çıkacak o. Efendim bak şimdi o yağını artık iyice yüzüne vermeye başladı.
Ne diyorsun? Oldu mu?
O gördüğün yağın üstüne hiç yağ koymadık.
Verdi verdi, bayağı verdi.
Hepsini kenara, yani buradaki tabirle kustu.
Hı hı. Evet.
Şuralardan da bak göz göz olmaya başladı ama iyice olacak ki altına tutsun.
Biraz daha olacak değil mi?
Önemli olan altının hafif tutması değil mi?
Tabii tabii tabii.
Kenarları kızarmaya tuttum. Vallahi altı tuttu.
Evet.
Ya. Bu şekilde hazır mı şu an Fido?
Aslında şu anda yenilebilir.
Aslında hazır mı?
Evet, yenilebilir. Ama biz şu kenarın birazcık daha böyle göz göz olmasını istiyoruz. Azıcık daha altının yanmaya yakın böyle kızarmasını istediğimiz için öyle seviyor arkadaşlarımız.
Hmm. Bir yanık tadı alalım diyorsun ufaktan.
Yok, yanık tadı değil. Değil de hani öyle çıtır olmasını seviyoruz.
Kızarma, çıtır. Hmm.
Hı hı.
Yanık değil de kızarmış yani, çıtırlaşmış.
Evet, evet. Hı hı.
Evet. Artık beni salın diyor ama böyle kuymak yani. Bırakın beni artık.
Yok yok, bunun bir şöyle bir iki dakikası daha var. 2 dakika daha böyle olsun. En sonunda bu artık tamam oldu. Altını kapatabiliriz. Bak bizim istediğimiz şu kenarına yapışma olayı şöyle.
Zoomlayayım da. Hı.
Şöyle gördüğün gibi hafif de olsa tutmaya başladı.
Hmm. Evet. Evet.
Biz bu şekilde seviyoruz ama hani az önce de kapatılabilirdi. Yenecek hale gelmişti.
O zaman afiyet olsun. Eline sağlık.
Teşekkür ediyoruz herkese. Allah bereket versin.
Hadi bakalım. Amin. Fido şimdi o kadar yaptın ettin. Şimdi sloganı da sen söyle. Ne yapsınlar?
Evet, kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
Hı. Paylaş dayı.
Lütfen bekliyoruz arkadaşlar desteklerinizi.
Hadi bakalım inşallah.
Daha nice kuymaklara.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.
Bak işte böyle altından kaldırıyorsunuz. Biz böyle sevdiğimiz için altına azıcık tutturduk.
Hmm. Hı hı. Oh.
Böyle bir sunum yapıyoruz burada.
Evet.
Az mı oldu sanki ya?
Birazcık. Bak.
Biraz az yiyeyim bugün.